Vardır. Sesleneceğim.
Ya sen hasta
Ay
Allah'ım ya, Allah'ım ya
mısın?
inemiyorum.
Birileri vardır diyor
Rabbim ya.
Aa,
ya.
Allah'ım ya.
ay ben inemiyorum da ay ben ne yapayım şimdi?
Ya kaç kilometre geldik ya?
Çocuklar, size şaka
Hay Allah'ım yarabbim.
Allah'ım
geliyor
İmdat!
Allah'ım ya. Of
ama
İmdat!
ya, of ya, of.
benim tansiyonum çıktı.
Of ya, of.
İmdat!
Kaç kilometre geldik?
İmdat!
Allah'ım. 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 Ah, bu ne? Bu ses ne? Ay Bülent Hanım ne yaptın sen bana? Sen niye gönderdin? Ben de seni dinledim. Ah, Allah'ım. Allah'ım yardım et bana. Allah'ım bana yardım et. Allah'ım bana yardım et. Yem olmak istemiyorum. Kaplanlara, aslanlara yem olmak istemiyorum. Bülent Hanım yem olmak istemiyorum. Neden yolladın beni? Yok kimse burada.
Banu ve Safiye Hanım selfie çekilmek istedikleri zaman nasıl da telefonu göle düşürmüşlerdi.
Öpüyorum onu.
Ay bir de böyle ay!
Ay! Ay gitti telefonum.
Allah kahretmesin.
Ay Safiye ya yapacağını sonunda yaptın ama ya.
Aman çevir.
Bütün resimler, aşkımın resimleri de gitti. Ya of of Safiye, of Safiye.
Ay ne yapacağız? Ay nasıl yapacağız ya?
İnanmıyorum, gerçekten inanmıyorum sana ya.
Uy, alabilir miyim acaba? Dur, dur.
Nereye <laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Ay nereye gitti ay?
Ay, gerçekten atla telefonumu al.
Ay.
Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım ya Rabbim, yapacağını yaptın sonunda.
Telefon gitti. Tüh tüh.
Ay bana bütün gönderdiği resimler gitti.
Ay ne yaparız? Tüh tüh.
Allah'ım.
Adamcağız girecek şeyin içine.
Ay.
Ay sorry.
Ay inşallah Allah'ım, inşallah Allah'ım inşallah ya.
Uy. Ya bu nehrin içinde ne var acaba?
Ah. Ah. Ah neler vardır neler.
Ay Allah iyiliğini versin senin, beni korkuttun.
Ah.
Ya kardeşim sorry, telefon. Aa, taşı istemiyor.
Ah. Ay.
Aa, bravo.
Ay evet, pirincin içine koyup kurutacağım.
Bravo.
Evet.
Bravo. Thank you very much.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you.
Çak.
Oh.
Yes, yes.
Nodon Nehri üzerinde kanolarla yaptıkları gezi tam bir görsel şölen niteliğinde değil miydi?
Bak orada çok sıcak var.
Harika. Hiç yok burada.
Göle indiğin zaman sıcaklık yok.
Tabii. Çok güzel.
Sayın yönetmen, artistinizi gördünüz mü? Ayakları bıldırcın gibi olan.
Benim gözüm sizden başka kimseyi görmüyor.
Fakat yani insanın sinirlerini alıyor bu. O kadar. Ben konuşurken sus be. Sus.
<laughs> Adam. <laughs> Yazık. Ay, ay deli olacağım. İyi ki sinirlerim alınmış. Alınmasa ne olacaktı acaba?
Oba.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle çıkayım. Çantam sende kalsın Kıvır.
Hoan Kiem Gölü çevresinde dolaşırken Banu ve Safiye Hanım'ın yüzüne gelen küller acaba kime aitti?
Bu ne böyle?
Bu ne ya?
Üf üf üf. Üstümüze geldi. Nasıl attın?
Ay bu ne ya?
Üf.
Öf.
Üf. Üf.
Ay bu ne Safiye? Ya bir külü bile dökemiyorum. Aa, ya bu ne ya?
Ay.
Ah, Allah'ım.
Hey, üf.
Ay ay ay.
Üf. Ay geldi bu.
Ay Safiye. Ay gözüme de geldi.
Çok nasıl attı bu külü böyle yüzümüze geldi. Üf.
Ay ay bu kimse benim üstümde.
Sorry. Bana at.
Ay bu kimse bu.
Hey.
Ay bu kızım bu kimse benim üstümde.
Bu ne?
Ay ya.
Ay bu kimin külü?
Sorry. What is this?
Hey.
What is this? Yani bu kimse benim üstümde şu an.
Hey.
Bilmiyor musun buraya dökmeyi? Of.
Mahvolduk, şuraya bak. Kimin külü?
Ay.
Gece de gelecekler, rüyama gelecekler.
Ay. Ay.
Ay kim babası gelecek rüyama gelecek, ruhları gelecek.
Ay Safiye. Ay.
Uf.
Bebeğim. What is this? Papi mi mami mi kim bu?
Bu ne?
Allah'ım yarabbim.
Ay gece gelecekler, uyutmayacaklar beni.
Of.
Ay.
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 Of. Hey.
Ay ay. Ay gitti ya, attı külü de gitti ya suratımız.
Alo. Signora.
Vietnam'daki bakım merkezinde çocuklar ne de çok sevinmişti dünya güzellerimizi görünce.
Come here.
Şuna bak kız. Maşallah. Ay bak. Ay ne tatlılar. Tam dedi.
Come.
Oraya geliyor. Yanınıza geliyor.
Come darling.
Kalk, kalk. Oh, canım. Oh,
Ben sandalyemi vereyim en iyisi.
yok yok, böyle kucağıma. Salon salomanje otursun. <laughs>
<laughs> Ay canım benim.
Ay yazık.
Ay şapkanızın altında bunlar bayıldılar.
Aşkım. Ah yazık canım benim.
Nasıl bakıyor şapkaya bir tanesi?
Ah çocuklarım benim.
Ay. Çok şekerler.
Gelirken hediye getirdik. Vermek ister misiniz hepiniz birer tane?
Hadi bakalım.
Evet.
Tamam, ben size vereyim onları.
Ay evet.
İsterseniz siz kendiniz verin. From the ladies.
Yok diyor.
Buyurun.
Aa çok güzel.
Ha. Ha.
Ah.
Banu Hanım siz de verin isterseniz, buyurun.
Çocuğa bu kızcağız.
Safiye Hanım buyurun siz de.
Mersi. Ay canım benim.
Ay, it's good hediye ha.
Çok güzel.
Hepsini topluca oynayabileceği hediyeler getirdik. Bir de yiyecek, oyuncak değil yiyecek bir şey,
It's good.
Ver. Dağıtalım.
yiyecek bir şeyler getirdik atıştıracak, çocukların seveceği.
Çocukların seveceği değil mi?
Biz ne isterler ne getirelim diye sorduk. Oyuncaktan çok böyle hani yemek, böyle tatlı tatlı şeylerden falan çok hoşlanıyorlar. Yiyecek bir şeyler getirirseniz sevinirler dediler. O yüzden bunları getirdik. Bir de ayrıca da zaten oyun alanları var burada, girişte görmüşsünüzdür herhalde.
Hah.
Ah canım benim. Ah.
Tanelerim. Ay bunların anneleri babaları nerede acaba?
Şimdi bunların anneleri, babaları Allah'tan ki anlamıyorlar.
Ya şimdi şöyle bir şey, ben böyle gelmeden önce küçük bir araştırma yaptım.
Evet.
Vietnam'da 26 milyon, yani çok genç nüfus zaten hep konuşuyoruz ya böyle dolaşırken falan da görüyoruz.
Evet.
Ya genç nüfus var ama küçük yaştaki çocukları topladığınız zaman 26 milyona yakın bir sayı oluşuyormuş ve üçte biri de annesiz babasız işte ailesiz kalmış çocuklar. Çeşitli sebeplerden, yani doğal olan ve doğal olmayan sebeplerle ailesiz kalmış çocuklar.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.